Bir sergi açmışım yüreğim çarşısına. Gün olur, güneş olur. Kar boran tipi vurur çiçeklerimi. Fırtınalar savurur tezgahımın muşamba örtüsünü. Yadıma yarenlik eder boşluktaki hayallerim. Yazarım çizerim. Gülmek mi, ağlamak mı? Kalemimin karasındandır kusurum. Yaşamak, sevmekten ibaret desem de hiç eksik olmaz damağımdan. Yezid, Yezid bir acının tadı. Ondandır, ondandır hasretin adını hasret koyuşum. Düşünür düşlerim, neyleyim kapıma dayanan baharı. Her nefesin kara kış, bitimsiz bir oruca başlamışım. İftiralardan sakınır olmuşum iftarımı. Sonsuza dek ihtiyarımsın. Eksikli bir eskiz değil, koyu kahve bir resimdir bendeki, bendeki aşk hali. Uyurum uyanırım, eşleyemem heceyle geceyi. Mum ışığından ibaret yarınımın ziyası. Tutunmuşum tutsaklığımın kanadına. Rastlıksız kaşlar, rimelsiz kirpikler. Canıma tak etse de eti kemikten ayıran bir suskunluk. Yemin olsun ki adadığım adaklar kabul olsun diyedir dudaklarımın, dudaklarımın inzivaya çekilmesi. Varım ya da yokum. Bağsız pabuç, ilmeği kaçmış çorap. Hep sobelenmişim kader oyununda. Kopan ödümü topluyorum bir ayak izinden. Ürkek bir serçe gibi titriyor yüreğim şu an. Söylesene, söylesene be Tanrım, ne günahım var benim. Parmak uçlarımda bir kuklayım ben. Kopan iplerimi, kopan iplerimi tamir etsen ne kaybedersin? Ne kaybedersin ki? Görsem de gözükmüyorum. Beş basamaklı bir anıtın gölgesine sığınmışım. Şafağımda sahipsiz bir hutbe, gülebilmek değil, ölebilmek olmuş son dileğim. Darda kalmaktansa zorda kalmayı dilerdim. Derman arıyorum takatsiz bir şiire. Sen, sen demeyecektim ama sensiz, sensiz olmuyor hiçbir şey.
Hayal ediyorum. Yeşil küf, sarı sarmaşık, kırmızı, kızılınca hasret. Beni bence değil, sence düşün ve dikkate alma bakışlarımı ne olur. İkrarımdandır gözlerimin, gözlerimin bu hali.